Bazı insanlar görüyoruz gençler, ağzında sanki silah varmış gibi tarıyor böyle her tarafı. Evet arkadaşlar, bir karikatür var. Bakın İsra suresi 53. ayette Rabbimiz şöyle diyor. Kullarıma söyle en güzel biçimde konuşup tartışsınlar. Çünkü şeytan aralarına girer. En güzel şekilde konuş, tatlı konuş. Bazı insanlar görüyoruz gençler, ağzında sanki silah varmış gibi tarıyor böyle her tarafı. Herkese kötü söz söylüyor. Ağzında dikenli bir yaprak varmış gibi herkesi kanatıyor. Ama ne diyor Rabbimiz bakın hangi sureymiş? İsra suresi 53. ayet. Rabbimiz diyor ki kullarıma söyle en güzel biçimde konuşup tartışsınlar. Hatta tartışma kelimesi bile burada yanlış olmuş. Müslüman tartışmaz zaten. Güzel biçimde, tatlı biçimde. Sizce Kur'an-ı Kerim'e göre en çirkin ses kime ait? Hangi hayvanlara? Eşeklere değil mi? Burada eşeği kötülemek değil maksat ama evimizde otururken bir eşek anırmaya başlasa rahatsız oluruz. Rahatsız eder yani. Eşek de çok kötü bağırır ha. Bak ne diyor? Yürüyüşünde tabi ol, sesini alçalt. Unutma ki seslerin en çirkini merkeplerin sesidir. Bazı çocuklar, gençler görüyorum, sokak ortasında bağıra çağıra gidiyor. Bağırmasını, çağırmasını içeriden duyuyorsun. Çocuk uyanıyor. Sınıfta bağırarak konuşuyor. Okulda bağırarak konuşuyor. Evinde anne babasına bağırıyor. Ama kime benzetiyor bağırıp çağıran insanı Rabbimiz? Hangi hayvana benzetiyor? Eşeklerin sesine benzetiyor. Müslüman bağırıp çağırmaz. Kibar konuşur, tatlı konuşur.